Türkiye'den Belçika'ya gelenlere karantina uygulanacak mı sorusu e, günlerdir, haftalardır sizlerden gelen soruların en fazla soruları oluşturan sorulardan bir tanesi. Türkiye'den Belçika'ya gelen e, vatandaşlarımıza karantina süreci var idi ama uygulanmıyordu. Sizlerden gelen fotoğraflar var, e, görüntüler var. Uçakta e, havalimanına inmeden önce dağıtılan bir form. Bu forma e, bir kişisel bilgilerinizi ve kendinizi karantina altına alacağınıza dair e, bilgileri ekledikten sonra imza ediyorsunuz ve bunu Türk Hava Yolları'na teslim ediyorsunuz ya da diğer uçuş şirketlerine teslim ediyorsunuz. Onlar Belçika Dışişleri Bakanlığı'na bildirerek sizlerin yurt dışından Belçika'ya girdiğinizi ve kendinizi karantina altına aldığınızı belirtiyorlar. Bu uygulama yeni başladı, birkaç gündür olabilir. Bugün bilhassa sizlerden çok fazla resimler geldi Türkiye'den buraya gelen vatandaşlarımızdan. Bunu sizlere aktarmak istedim. Zaten karantina vardı değerli arkadaşlar. Zaten karantina vardı. Sadece uygulanmıyordu. E, bu de, bu bağlamda değerlendirildiğinde de e, artık uygulamaya geçmiş görünüyor. E, Türkiye'den Belçika'ya gelenlere hayırlı yolculuklar dilerim. E, karantina önemli. Türkiye'den buraya gelirken e, bir test yaptırabilirsiniz. Akabinde de dokuz gün sonra da ikinci bir testi Belçika'da yaparak on dört günlük süreci biraz da olsa aşağı indirme durumunun söz konusu olabilir. Ama karantina önce sizlerin sonra da sevdiklerinizin sağlığı için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir başka soruda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.